Selamlar gençler, ben Sercan Hocanız. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle 12. sınıf İngilizce 2. dönem 1. yazılıda Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı yazılı örneklerini çözeceğiz. Her yazılı öncesi Milli Eğitim paylaşıyor ve öğretmenleriniz de genelde bu paylaşımlardan paralel olarak kendi sorularını soruyorlar. O yüzden bu yazılılar gerçekten önemli. Yazılıdan önce mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum. Umarım videonun sonuna kadar durup bakabilirsiniz. Elbette bu yazılının hemen arkasında benim kendi hazırladığım, yine sizin kendi sınavınızda paralel olarak çıkma ihtimali çok yüksek olan soruları da paylaşacağım gençler. O yüzden mutlaka kanalı takipte kalın, videoları kaçırmayın. Ayrıca genelde artık dinleme ve konuşma sınavlarını erkenden olduğunuz için özellikle dinleme sınavınızı ben önceden yayınladım sizlere. İzlemeyen varsa mutlaka onu da izlemenizi istiyorum gençler. En azından dinlemeyi de o şekilde yırtabilirsiniz. Konuşma için de eğer yetiştirebilirsem konuşma sınavınızı da en kısa zamanda yayınlayacağım. Bütün bu yapılanlara karşı ne yapıyorsunuz siz de bana? Bu videoya like atarak destek olmuş oluyorsunuz ve hala abone değilseniz bence kanala şimdi tam olarak abone olabilirsiniz gençler. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Daha fazla gevezelik yapmayalım. Hadi hemen soru çözümlerimize geçelim. Evet gençler, biliyorsunuz Milli Eğitim örnek yazılı sorularında iki tane senaryoda sorular hazırlıyor. İki senaryoda biz burada hepsini çözeceğiz. Hiç merak etmeyin. Hemen birinci senaryomuzun birinci sorusuyla başlıyoruz. Bir reading parçası. Read the text below and answer the questions. Parçayı okuyup soruları cevaplayacağız. Ben uzatmadan hemen sorularla başlayacağım. How do people's brains work according to the experts? Uzmanlara göre insanların beyinleri nasıl çalışıyor diye sormuş burada arkadaşlar. Bunun cevabını bakın şuradaki cümlede söylüyor. Experts in this field suggest that our brains function as a detective, always making the complexities of our experiences clearer and more meaningful. Uzmanlar beynimizin bir dedektif gibi çalıştığını söylüyorlar. Tecrübelerimizdeki complexity yani karışıklığı daha açık ve anlamlı bir hale getiriyormuş sürekli arkadaşlar. Bizler ne yapacağız? Bu soruya cevap olarak şu şekilde they function as a detective, always making the complexities of our experience clearer and more meaningful diye söylememiz yeterli olacaktır. İkinci sorumuz which expression is used to explain people's emotions? İnsanların duygularını açıklamak için hangi açıklama, hangi kalıp kullanılıyor arkadaşlar? Bu da cevabı puzzle pieces olması gerekiyor. Onu da son cümlede söylüyor. Our emotions are like puzzle pieces that make us unique. Duygularımız puzzle parçaları gibidir ve bu da bizi eşsiz yapar diyor. Üçüncü sorumuzda in what ways does learning about human psychology help people? İnsan psikolojisini anlamak hangi yoldan insanlara yardım eder arkadaşlar? Bu da learning about human psychology help people unlock the mysteries behind our thoughts, feelings and behaviors diyoruz. Bunu da aslında birinci cümlede şurada söylüyor arkadaşlar. Burada mesela enables kelimesi var. Aslında help anlamına da çok yakın bir anlamı var bunun. Şuradaki cümleyi yazmamız bizim için yeterli olacaktır. Böylelikle birinci soruyu halletmiş oluyoruz.
Birinci senaryomuzun ikinci sorusuna bakıyoruz. Complete the statements according to the given text. Verilen parçaya göre burada boşlukları doldurun diyor. Önceden ben elbette doldurdum sizler için. Çok uzun olmasın, sizleri hemen yormayayım diye. Happy Charity Organization demiş. Yardım organizasyonu arkadaşlar bu. Birincisinde diyor ki the charity event is organized for blah blah. Bu yardım etkinliği nokta nokta için düzenlendi diyor. Kim için düzenlenmiş? Supporting orphaned children. Yetim çocukları desteklemek için arkadaşlar. Onu da nerede söylüyor? Bakın şurada. We are glad to announce a special event dedicated to supporting orphaned children diye şurada söylüyor. İkinci sorumuz the purpose of Happy Charity Organization. Mutlu Yardım Organizasyonu'nun amacı is blah blah nokta noktadır. Nedir arkadaşlar? Bakın burada the purpose ile şuradaki aim eş anlamlıdır. Amaç demektir. Neymiş? At encouraging orphan children's personal growth and their future dreams is encouraging orphan children's personal growth and their future dreams diye söylememiz yeterli olacaktır. Üçüncü sorumuzda if you support this organization, eğer bu organizasyonu destekliyorsan ne yapabilirsin? Bunu da son paragrafta şurada söylüyor arkadaşlar. By supporting us, bizi destekleyerek you will meet children's need for food, shelter and education. You will help them raise their hopes. Aynısını arkadaşlar buraya yazabilirsiniz. Böylelikle ikinci sorumuzu da halletmiş oluyoruz. Şunu itiraf edeyim yalnız, özellikle ilerleyen sorularda göreceksiniz. Bu yazılıda Milli Eğitim gerçekten zor sorular sormuş. Sorular biraz zorlayıcı. Umarım öğretmenleriniz bu sınavda sizleri Milli Eğitim kadar zorlamaz. Birinci senaryomuzun üçüncü sorusu answer the questions according to the given brochure. Burada broşür var. Broşüre göre soruları cevaplayın diyor. Birinci sorumuz for whom is Extending Hope organized? Bu Extending Hope kimin için organize edilmiş diyor arkadaşlar. Bunu zaten şuradaki başlıkta da görebiliriz, değil mi? Join us in supporting the homeless community. Evsiz kişileri desteklemek için for homeless individuals in the community diye kısa bir şekilde cevap verebiliriz bu soruya. İkincisi, how can people support this organization? Bu organizasyonu insanlar nasıl destekleyebilir? People can support this organization by donating warm meals and crucial supplies. Bunu da arkadaşlar bakın şurada zaten söylüyor. Donate, bağışla. Ne bağışla diyor? Your generosity can provide people with warm meals and crucial supplies. Önemli araç gereçler ve sıcak yemek ne yapabilirsiniz? Bağışlayarak destek olabilirsiniz diyor. Üçüncü sorumuz what is the purpose of Expecting Hope? Amacı nedir bunun diyor. Bunu da aslında şurada söylüyor arkadaşlar. We want to create a safety net for those without homes and provide shelter, meals and essential resources with your help diyor. Aynısını şurada the purpose of Expecting Hope is to create a safety net for those Without homes and provide shelter, meals and essential resources diye söyleyebiliriz. Böylelikle üçüncü sorumuzu da halletmiş oluyoruz. Birinci senaryomuzun dördüncü sorusuna geliyoruz arkadaşlar. Burada da imagine that you are a member of a charity organization for animal rights. Hayvan hakları için bir yardım organizasyonunun bir üyesi olduğunu hayal et. Write an announcement to invite people to an event of your charity organization. İnsanları bu organizasyona davet etmek için bir duyuru hazırla diyor. Include all the title in the box. Burada kutudaki bütün başlıkları da bu ilanda ne yap diyor? Yer ver arkadaşlar. Target group of the charity event. Bu yardım etkinliği hangi grup için olacak? Ways of contribution. Ne tür bağışlar da yapabilirler? Aim of the event. Etkinliğin amacı. Date, tarihi, place de yer arkadaşlar. Buna benzer bir şey burada hazırladık. Hi animal lovers, we are excited to invite you to a special event about helping animals. Come and join us in making a difference on Sunday, March 26th at City Hall. Belediye binasında 26 Mart Pazar günü gelin bize katılın ve bir fark yaratın. We aim to improve their lives. Onların hayatlarını geliştirmek istiyoruz. You can do simple things like giving food, becoming volunteer or telling others about our event. Yemek verme, gönüllü olma ya da başkalarının etkinliğimiz hakkında konuşarak konuşma gibi basit şeyleri yapabilirsiniz. If you want to do more, eğer daha fazla şey yapmak istiyorsanız, you can provide them with a safe place to stay or support their medical needs. Daha fazla şey yapmak istiyorsanız onlara kalacakları güvenli bir yer veya onları desteklemek amaçlı medikal ihtiyaçlarını giderebilirsiniz. Our goal for this event is to raise both funds and awareness. Bu etkinlikteki amacımız hem maddi olarak para biriktirmek hem de farkındalık yaratmak. We need your kindness. İyiliğinize ihtiyacımız var. Let's make a difference together. Hadi birlikte bir fark yaratalım diye bir ne yaptık? Duyuru hazırladık arkadaşlar. Buna benzer eğer böyle bir soru çıkarsa da arkadaşlar şunu unutmayın. Çok farklı değişiklikler yaparak sorarlar öğretmenleriniz. Burada işte hayvanlar için demiş. Belki orada başka bir şey der. İşte evsizler için diyebilir. Ne yapacaksınız hemen? Hayvanlar yerine evsizler kısımlarını değiştirerek yine buna benzer paragraflar yazabilirsiniz. Birinci senaryomuzun 5. sorusu Complete the table according to the short story below. Burada bir kısa hikaye var. Bu kısa hikayeye göre tabloyu doldur diyor. Şimdi tabloda bizden ne istiyor? Setting arkadaşlar. Setting olayın geçtiği yerdi. Characters olaydaki karakterler. Climax'te olayın en ateşli yeri, en önemli yerlerinin olduğu kısımdı. Genel olarak orada ne olduğunu anlıyorduk. Setting yani olay nerede oluyor? Green Valley'de oluyor arkadaşlar. In a little town called Green Valley diyor. Bakın burada Green Valley adında küçük bir kasaba diyor. Characters, karakterler kimlermiş onu da bakın şurada hemen görebiliyoruz. Mrs. Thompson karakterlerimizmiş. Başka bir karakter yok zaten kısa bir hikaye olduğu için. Climax, olay örgüsü ise Mrs. Thompson shows her giant pumpkins at the Green Valley Fall Festival and they become the stars of the festival.
Bu şekilde yazmamız bizim için fazlasıyla yeterli olacaktır. Buna benzer belki aynı parçayı vermeyip farklı parça ama istenilen şeyler şunlar olabilir arkadaşlar. Özellikle şunların ne anlama geldiğini bilin lütfen. Settings, characters, climax vesaire. Bunları bilin. Buna benzer bir soru ben de yine hazırlayacağım. Gelecek yazılınızda onu da paylaşacağım. Takipte kalıyorsunuz. Hazır buraya gelmişken like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Belki unutmuşsunuzdur. İkinci senaryomuza geldik gençler. İkinci senaryonun birinci sorusu: Describe the mood reflected in the given photo and your current mood about in a paragraph including at least 5 sentences. Yine en az 5 cümle içerecek şekilde fotoğrafa bakın. Fotoğrafta nasıl bir mod var, nasıl bir şey var onu tarif edin arkadaşlar. Aynı zamanda kendinizin şu anda olduğu durumu da bir paragraf şeklinde tarif edin. Tarif ederken de şu soruları kullanabilirsiniz diyor. What do you see in the photo? Fotoda ne görüyorsunuz? How does it make you feel? Seni nasıl hissettiriyor? What is your current mood? Şu andaki modun nasıl? What does it remind you of? Sana neyi hatırlatıyor diye bu soruları cevaplayarak 5 tane cümlelik bir paragraf yazın diyor. Hemen altına yazdık. In the photo there is a girl standing near a mountain. Fotoğrafta dağın yakınında bir kız ayakta duruyor. The sun is setting, painting the sky orange. Gün batıyor ve gökyüzünü turuncuya boyamış. She is surrounded by flowers and everything appears peaceful. Kızın etrafı çiçeklerle donanmış ve her şey çok huzurlu görünüyor. It makes me feel calm and happy. Bu beni sakin ve mutlu hissettiriyor. I want to be there and enjoy the beautiful view. Orada olup o güzel manzaranın tadını çıkarmak istiyorum. It reminds me of the times I have spent outdoors, feeling the fresh air on my skin and watching the sunset. Bu bana temiz havanın derimde hissettiğim, dışarıda olduğum zamanları hatırlatıyor ve gün batımını seyrettiğim zamanları hatırlatıyor diyor. It's a nice feeling like being in a peaceful dream. Huzurlu bir rüyadaymış, güzel bir rüyadaymış gibi bir his bu diyor arkadaşlar. Bu şekilde ne yaptık? Tarif ettik. Sizler de buna benzer kendinize göre tarifler yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi gerçekten zor sorular. İkinci senaryomuzun ikinci sorusu arkadaşlar, biliyorsunuz birinci senaryoda da vardı. Şöyle birkaç dakika geriye giderseniz aynı soruyu göreceksinizdir. O yüzden tekrar burada çözmemin mantığı yoktur diye düşünüyorum. Eminim sizler de buna anlayış gösteriyorsunuzdur. Bunu hemen şöyle tik koyup bir sonraki soruya geçeceğim. İkinci senaryomuzun üçüncü sorusu: Read the scholarship announcement and write down an application letter addressing to it. Evet, burada bir bursluluk başvurusu ilanı varmış arkadaşlar. Bu ilanı okuyun ve bir başvuru mektubu yazın. Make sure that you include a proper salutation, clearly state the purpose of your letter, highlight your strengths and interests, and conclude with a closing statement. Şunlardan emin olun diyor. Selamlayın. Selamlayın yani karşıdaki kişiye. Daha sonra bu mektubu yazma amacınızı net bir şekilde belli edin. Highlight your strengths and interests. İyi olduğun yönleri ve ilgi alanlarını özellikle söyleyin ve bir kapanışla da ne yapın? Mektubu kapatın diyor arkadaşlar.
Music lover attention demiş. Music Academy Scholarship is here for all high school students passionate about tunes and melodies. If you dream of a future filled with musical magic, this scholarship is a golden ticket for you demiş. Burada biz hemen ne yaptık? Bir mektup yazdık. Bursluluk başvuru mektubu gibi düşünebilirsiniz. Dear Sir and Madam, hangisiyse artık. I am writing to apply for the Music Academy Scholarship. Müzik Akademi bursu başvurusu için size yazıyorum. I'm a high school student who loves music. Ben müziği seven bir lise öğrencisiyim. It has always been important to me. Bu benim için her zaman önemli oldu. I enjoy playing instruments and being part of the school band. Enstrüman çalmayı ve okul grubunda olmayı seviyorum. Music helps me express myself and brings joy to my life. Müzik kendimi ifade etmemde bana yardımcı oluyor ve hayatıma neşe katıyor. I am dedicated to learning more about music and improving my skills every day. Müzik hakkında daha fazla şey öğrenmek için kendimi adadım ve her gün yeteneklerimi geliştiriyorum. I am a hardworking student and eager to learn new things. Ben çalışkan bir öğrenciyim ve yeni şeyler öğrenmeye meraklıyım. I believe that receiving this scholarship will be a great opportunity for me to grow as a musician. Bu bursu almak bir müzisyen olarak büyümem için, yetişmem için bana büyük bir fırsat olduğuna inanıyorum. Thank you for considering my application. Başvurumu göz önüne aldığınız için teşekkür ediyorum. I am excited about possibility of being awarded the Music Academy Scholarship and continuing my musical journey with your support. Müzik Akademi bursunuzu kazanma ihtimali için çok heyecanlıyım ve sizin desteğinizle müzik seyahatimin devam etmesi için de yine heyecanlıyım demiş sincerely. Bu sincerely arkadaşlar bir kapanış şeyidir. Hani iyi günler anlamında ya da kendinize iyi bakın anlamında Sercan yazan kişi de Sercan ya da siz kendi adınızı yazabilirsiniz. Yine gerçekten zor bir soru açıkçası. Umarım böyle bir soru sormazlar size. İkinci senaryomuzun dördüncü sorusuna bakıyoruz arkadaşlar. Number the sentences below to reorder the news story correctly. Bu haber ifadeleri karışık bir şekilde verilmiş. Bizden de bunları yeniden sıralamamız isteniyor. Yani hangi cümle ilk önce söylenmiş, sonra devamında hangisi söylenmiş vesaire diye. Water flooded roads and entered the houses in parts of the town. Kasabanın bazı bölgelerinde yollar sel oldu ve evlere girdi. Rescue teams arrived quickly to help those stuck in the flooded areas. Kurtarma ekipleri selin bastığı alanlardakileri kurtarmak için hızlı bir şekilde yardıma gittiler. They brought boats and helped families reach safer places. Buraya botlar getirerek ailelerin daha güvenli yerlere yetişmesini, gitmesini sağladılar. The rain has stopped now. Yağmur şu anda durdu. But everyone needs to be careful as water levels are still high. Ama herkes dikkatli olmalı çünkü su seviyeleri hala yüksek. Authorities are working to make sure everyone is safe and to fix the damage caused by the flood. Yetkililer herkesin iyi olduğundan emin olmak için çalışıyorlar ve selden kaynaklanan zararları şu anda gidermek için uğraşıyorlar.
Yesterday, dün, heavy rain poured down on our town. Ağır bir şekilde kasabamıza yağmur yağdı. Leading to flooding in some areas. Bazı yerlerde sele sebep oldu. The rain lasted for hours. Yağmur saatlerce sürdü. Causing rivers and streams to overflow. Nehirlerin ve barajların taşmasına sebep oldu demiş arkadaşlar. Şimdi burada hangisi birinci cümlemiz olur? Elbette son cümlemiz, değil mi? Çünkü burada hikayeyi anlatıyor. Artık dün olan olmuş. Önce yağmur yağmış. Daha sonra bu yağmur artık ne olmuş? Taşmaya başlamış. Devamında ne olur? Taşan yağmurun neler yaptığını söylemesi lazım. Bunu da nerede söylüyor arkadaşlar? Tabii ki şurada birinci cümle. Yani bu bizim ikinci cümlemiz olacak. Sel oluşmaya başlıyor. Selden sonra ne yapılıyor? Bunu anlatması lazım. Onu da şuradaki cümlede anlatıyordu, değil mi? Yani bu ikinci cümlemiz aslında bizim üçüncü cümlemiz olacak. En sonunda da bakın yağmur durdu diyor. En son olanları anlatıyor burada. İşte yetkililer ne yaptı vesaire onları anlatıyor. Bu da bizim dördüncü cümlemiz olması gerekiyor arkadaşlar. Böylelikle bir ve ikinci senaryonun sorularını halletmiş oluyoruz. Evet gençler, MEB'in örnek yazılı senaryolarını çözdük. Gerçekten zor sorulardı. Ben açıkçası zor buldum. Özellikle birinci döneme kıyasla bayağı bir zorlamışlar. Umarım öğretmenleriniz sizi bu kadar zorlamazlar. Dediğim gibi bunlara paralel yine sınavınızda çıkma ihtimali yüksek olan yazılı sorularını ben yine hazırlayıp sizlere yazılıdan önce sunacağım. O yüzden mutlaka takipte kalmayı unutmayalım. Umarım buraya kadar izleyebilmişsinizdir sıkılmadan. Herhangi bir isteğiniz, bir sorunuz varsa elbette yorumlarda yazabilirsiniz gençler. Madem buraya kadar izlediniz, beğendiyseniz de ne yapıyorsunuz? Videoya like atarak bana destek oluyorsunuz ve hala abone değilseniz bence şimdi tam zamanı kanala abone olarak beni yine destekleyebilirsiniz gençler. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.